Arkadaşlar bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Birinci bölümünü bitireceğiz. Bug'lı. Çünkü ben normal oynarsam bir yirmi dakikaya gerek var. O yüzden öbür videoyu da ağladığım için sildim. Geç onu. Al şunu. Şunu al. Ama gerçekten oyunu çok ben video çekince ya yapamıyorum. Hatta çıkana kadar zaten üç dakika. Ay. Bir dakika oldu. üç dakika zıplasam desem. üç dakika dedim. Bir saniyede o. Ben burada yaşım. Gelemiyor bir de. Ben de hızlı bitirmeyeceğim dedim iki dakikada.
Kırmızı anahtarı aldık. Burada yapamıyorum. üç dakikada kırmızı anahtar aldım. Şey mi? Of ya. Ama çok kötü ya. Reklam gerçekten direkt var ya. Şimdi burada iki saat nokta zaten bekletiyor. Tamam. Kapat. TikTok. Bilmiyorum. Olur. Olur. Ya. Bir saat bir daha. Evde. Kapat. Öyle orada şey mi yapılır? Orada spor mu yapılır? Buraya gelemiyor ki. Buraya gelemiyor dedim. O kadar da abartma. Bay, bay bıyık. Bay sakal. Oraya gitmişti daha. Buradan niye açılmıyorsun? Gideceksin işte böyle. Artık üzüldüm ha. Şaka. Şu an bu sefer kötü bir şey olmaz ha. Söyleyeyim. beş dakika video. Hı hı. Hey. Kötü sonucu bakarım mı? Ben bunu bir kere kulaklık kullanmışım. Son ses aşırı kötüydü. Cezaydı bir de. Oyun oynuyorduk. Onun cezasıydı. Aşırı kötüydü ya.
Aç kapıyı. Kapıyı açman gerekiyor. Ve bu kapıyı. Niye senin? Aa, Hello Neighbor'ın patronu Hasan dört artı bir ev yapar. Bizim ev üç artı bir. De hatırlamıyorum da adını. Bir tane kalan benim komşum, adı da Yusuf Miraç. Aa! Çok kötü oldu. Yuh, ben oraya nasıl çıkayım? Pardon da ben niye oraya çıkmak zorunda bırakıyorsun beni? Ben bir tane şey söylemiş. Evet. Düzgün koysana şunu. Düzgün koysana canım kardeşim. El misin? Tamam. Nasıl olmadı ya? Olmadı.
Notları puf. Adamlar bilinmiyor. Unuttum arkadaşlar. Söyle. Şimdi puf değil. Bakın arkada. Beni yakalayamazsın. Ben kırmızı anahtarı açtım. Sarı anahtarı da açtım. Yeşil anahtarı da ikinci de açmıştım. O kapıdan geçebiliyorum ben. Hakkımı isterim. Hakkımı isterim. Tam bu kadardı. Bakla Hello Neighbor'ı bitirme. Bay bay.